Arkadaşlar bugün Minecraft'ta Bombommcraft serimize başlayacağız. Önceden zaten biz çekmiştik ama Mete arkadaşımız yanlışlıkla silmiş.
Ben çıkıyorum, tamam, bu kadar yeter.
Nasıl ya? Ne yapıyorsun?
Kendimi gömmek üzereydim.
Gel şimdi iki üç tane ağaç falan toplayak. Ya bu o demirleri falan hiçbir şey almayacağız. Yeni bir şey. on üçte başladık çünkü
Beni görebiliyor musun?
göremiyorum.
Görme zaten.
Ben topluyorum oduna başladım ben. Bunda böyle
Kendi evlerimizi yapalım mı arkadaşlar ilk başta? Creative'den.
Creative'den yapmayak bence ya.
Oğlum zaten herkes Creative'den yapıyor evlerini ya. Görmedin mi sen YouTube'da? Özellikle onları takip ediyorum ben.
Bombom Craft'takilerin hiçbir Creative'den yapmadı ki.
Minecraft evi.
Creative'den yapmadı ki o.
Buraka.
O da yapmadı.
Aynısı zaten.
İşte. Aa, ben bir tane koyun buldum bile.
Doğru. Arkadaşlar bir dakika. Yunus bir durdursana bir.
Bir dakika arkadaşlar. Ve arkadaşlar devam ediyoruz.
Ne diyor mu? Hadi canım.
Mete ne, ne bu?
Ana! Çok olamaz, olamaz. Polis takıldım.
Mete ne yapıyor biliyor musunuz siz?
Evet, modlarla oynuyorum.
Modlarla oynuyor şu an. Ve arkadaşlar devam ediyoruz.
Getir lan eline.
Mete bak bak sana diyorum bak. Diyor ki beş demire altmış yedi demire.
Değil lan, yedi demir. Bir altmış dörtlük odun. Ama hiç işlenmemiş.
Tamam ha öyle desene.
altmış dört tane veririm vallaha.
E tamam tamam.
Tamam, on tanesini anlaşıyoruz halde.
La yok.
Pazarlık yapayım seninle.
Mete beş tane versen.
Ne? Ve beş tane.
Şu an bende tam beş tane var Mete.
Ne yapalım?
İki tane daha alayım sana bulayım.
İki tane daha değil.
Sonra ben ev.
on tane işlenmemişe on tane veriyorum.
Yo yo.
İşlenmişe beş tane veriyorum.
Tamam işte indireyim dur hemen.
Bundan dört altmış dörtlük çıkar ya, ondan diyorum ben.
Mete odunculukla uğraşacak. Oduncu ma şey atacak.
Yok arkadaşlar, aslında ben öyle değil de yani şimdilik diyelim.
Odunculuk şeyi mağazası açacak.
Şey neydi lan? <laughs> Allah Allah.
Ben de madenci mağazası açarım bir tane.
Evet evet.
Ben hemen şurada işleyeyim.
İşleyin mi?
Oo bir sürü demir.
Ben bir tane demir gördüm aşağıda. Yukarıda işte. Bak benim demirimi alırsan vallahi öldürürüm seni.
Bende sekiz tane demirim var şu an.
Onları bir işle.
beş tanesini vereceğim işlenmiş.
Ne?
Sen öldün mü? İşlenmiş beş tane.
İşlenmiş ama bu işlenmemiş.
Tamam ben işlenmiş beş tane vereceğim.
İşlenmemiş ya.
İşlenmemiş on tane de.
Hmm.
Oha. <laughs> Ben şuradan odun...
Oğlum ben işlenmemiş alırdım. iki yüz altmış dört var şu an işlenmemiş.
Ne?
Odun.
E, o zaten ben de onu alacağım.
Hı?
Ben de onu alacağım zaten.
Oğlum işlenmiş bu değil ki.
Ha sen onu diyorsun. Ben de demir işlenmiş belli de.
Sen bana bir işle o demiri.
Mete sekiz tane vereyim, sen bana ver, iki tane bulduğumda vereyim.
Hayır.
Hadi la.
Ben sana güvenmiyorum.
Vallahi veririm la.
Oha.
Mete arkandayım Mete.
Öldü.
Neredesin Mete?
Hı.
Her tarafı duman etmişsin yemin ediyorum.
Tek vuruşta hemen hepsi geliyor yani.
Mete hadi sekiz tanesini veriyorum.
Hı. Hadi be.
Vallahi.
sekiz tane.
Hı hı.
sekiz tanesine bir altmış dörtlük verin.
Al hadi o zaman.
Ver. İyi, on bir tane oldu.
Demirin mi?
Hı hı.
Ben ev yapmak için aldım, yoksa almayacaktım.
Bende şu an bir sürü odun var. Ana! Ana!
Ne?
Sana bir sürü odun vermişim.
Nasıl?
Tamam, devam eder misin?
Dur.
Arkadaşlar bir dahaki bölüme survival'dan evlerimizi yapalım, onu da söylüyorum.
Survival'da yapalım ya.
Tamam, ben odunları zaten iyi kazarım ben. Bir vuruşta hepsi gidiyor.
Ben de ilk başta madene mi ev yapsam?
Ben beyazdan yapacağım evimi.
Beyaz odunlar.
Hı hı. Güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Ya inşallah.
Mete kavat sen de bize şey yaptın ya. Hileyle aldım bir sürü şey. Hemen.
Oğlum sensin gavat lan. Nokta nokta pis hayvan.
Neredeydi la benim bu maden? Aa bu aa, kömürümü de buldum.
Güzel bir. Tamam. on <laughs> on beş kömüre on bir tane demir.
Kömüre ne kadar veriyorsun? on beş tane kömüre.
Yok lan ya, <laughs> şaka yapıyorum.
Olabilirdi mesela.
Kömür kaç tane çıktı?
Mete, yünün kaç? Yünün var mı?
Var.
Kaç tane?
üç.
Oo. Bir tane yüne ne istiyorsun?
Ne yapacağım?
Ben de bir tane lazım.
Onu vermem ben.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ha, ediyormuş hakikaten.
Hı. Hı.
Ben bir maden buldum ya, vallahi dehşet bir şey.
Hı. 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 Benim ya ev çılgın bir şey olur inşallah.
Hı?
İnşallah güzel olur benim evim.
Arkadaşlar biz Mete ile e, ben ona on beş kömür vereceğim, o bana on beş yok bir altmış dörtlük işlenmemiş odun verecek.
Zaten onlar da benim ihtiyacım yok ya, ondan Yunus'a satıyorum.
Ben daha ev yapmadım ki.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ben şuradan eve çıkayım. Şuraya koyayım, ha şuradan gelmiştik.
Ben de güzel bir ev yapmaya çalışıyorum.
Hadi gideyim.
Arkadaşlar merak etmeyin, ikimize de olacak bu video Bombommcraft. Para pa para pa pa.
Mete tek de çekebilir arada bir.
Yani bu ama hiç kimsenin eşyalarını almayacağım tabii ki, bakacağım da. Bunu senin evine başı bakayım mı video dışında?
Hmm, bak.
Hatta arkadaşlar da böyle merak edebilir. Ondan da bir bak.
Mete sen neredesin şu an?
Ev yapıyorum.
Ne tarafta?
Sahilin oradayım. Sahilin oradayım.
İlk doğduğumuz yerlerde misin?
Onun odunların arkasında.
Hı.
İsmimi gördüysen kolay zaten.
Ben de o yüzden... Arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar.
Sessiz ol.
Ha gördüm. Sen bütün arkadaşlar. Gördüm gördüm evini de gördüm.
Nasıl duruyor?
İyi. Mete chest'in var mı?
Yok.
Yap hemen ben sana koyayım. Sen de...
Sen bana ver.
Oo. Oğlum kırk beş tane var. Nasıl ayırayım? Oh iyi. Ben bunlarla bir güzel ev yaparım.
Sen de bana vereceksin ama.
Hmm, vereceğim on beş tane.
on beş.
Hı?
Bir de üstüne şeyden verecektin. Bir de kömür.
Ne?
Bir de şeyden verecektin, torçtan.
Hoştan vereceğim diye bir şey demedim.
Dedin. Abi altmış dörtlük bir de o şeyde kömürden verecektim ben.
Ben on beş tane kömür vereceğim dedim.
Ben öyle bir şey almam o halde Yunus ver.
Tamam o zaman ha. Toşta bırakayım.
Torçlardan bir altmış dörtlük demiştin.
Oha.
O halde ver oğlum.
Al abi otuz altı tane veriyorum.
Yunus ver odunları.
Çok
Alabilirsin onları.
Ah.
Odunları ver.
Dur ha yapayım dur.
Al. Şuradaki chestler de senin olsun. Şuradaki şeyler senin olsun.
La oğlum yap yaptım yaptım.
Ver odunu.
Şu an altmış dörde ulaştıracağım. Dur. elli altı, altmış, altmış dört tamam. Chest'i koy. Var ya iyi. La o kömürler zaten sen almışsın.
Ne? Almadım ki kömürü.
Vallahi almışsın.
Bende dört, bende dört tane vardı zaten. Sende.
Ha ben kömürler harcadım değil mi? Şimdi. Oha otuz dört tane bıraktım.
Oha. Geri sayıma girdi. Bir altmış dört de ver.
Ha. Hadi gir lan.
Arkadaşlar, arkadaşlar pazarlık dediğiniz işte böyle olur.
Kavat biraz şey yaptın ya. Olsun. Daha odun lazım.
Almayaydın. Odunlar ver halde. Al bakalım kendilerinkini de. Hı?
Yok lazım mı bana?
Ee.
Benim de yatağım oldu. Aa ben de senin karşına yapıyorum evi.
Bak bakayım dakikaya kaç olmuş.
Video dokuz dakika olmuş.
Çok fazla ya.
Biz şöyle suyun üstüne doğru yapalım arkadaşlar.
Siz, siz öyle yapın da ben bir tane daha ev yapacağım bu seriye.
iki, üç, dört, beş böyle gel. altı, yedi, sekiz lan.
Çok çılgın fikirler var arkadaşlar benim aklımda.
dokuz, on, on bir, on iki.
Yunus da şimdi uçuruma yapardı.
bir,
Sen nereye yapıyorsun?
iki.
Oha, kopyacı.
Ne la? Ne kopyacısı? Ben şeyin oraya suyun üstüne yapıyorum ben.
Benimkisi de şu iyi olur inşallah.
Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar biz bu evleri falan video dışında yapalım bence.
Bir dahaki bölüme biraz daha hazırlık yapacağım ben.
Allah Allah. Ya bu niye açık kalmış? Yatak koyacak yer yapalım.
Oh, mis gibi duruyor şu andaki evim.
bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle de beş gelelim. bir, bir, iki, üç, dört, beş. Odunları israf etmeyek.
Benim odunlar da kaç altmış dörtlük olmasına rağmen bitti.
Kaç?
Birkaç altmış dörtlük vardı aklımda bunda. Yunus sen nasıl duruyor?
Ben ta uzaktayım senin biraz.
Ben gördüm, görüyor musun seni?
Bunu ben de görüyorum. Daha bitirmemişim.
İşte oğlum çok uzun bir şey. Ben çok çılgın fikir. Yunus? Yok, dörtlük daha ister misin?
Bedava.
Dur dur dur.
Arkadaşlar bir ve devam ediyoruz arkadaşlar.
Hı.
Yukarıdan iyi bir sesler gelebilir. Güm güm pat pat.
Çat çat.
<laughs> O yüzden kusura bakmayın.
Yunus parmak izimi görebiliyor musun?
Hayır. Bu videoyu bitirek mi?
Bitti.
on üç olmuş.
Dur on dört olsun, ondan sonra bitirek. Yunus, evim böyle olacak. Şimdilik temelini attım ben.
Temelimi attım.
Hı hı.
Ben de temeli atacağım şu an ya. Atıyorum daha.
Dur şuraları da kırayım da ondan sonra.
Arkadaşlar.
Ne oldu lan? Bir şey mi oldu?
Mete'den bedavadan aldım. Mete.
Hı.
Mete.
Tamamdır, şimdi daha iyi duruyor. Ey.
Ne yapıyorsun sen?
Ev yapıyorum.
İyiymiş.
Şöyle yapayım. Şurayı kırayım. Şurada kırayım. İki katlı olacak benim evim senin.
Ben ilk başta bir katlı yaparım. İkinciye de sonra geçerik hele.
Yok veyahut da bu böyle dursun ya.
Aa, tam on dört oldu Mete.
Ne?
Bir dakika.
Başla. Budur.
Ve e, arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. E, like atmayı ve abone olmayı istiyor, bu serinin devam etmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.